Orta Asya, Altaylar, Tanrı Dağları, Ötüken, Bozkırlardan, başı dumanlı dağlardan, yaylalardan başlayan olağanüstü bir yolculuk. Kayalarda, kurganlarda, anıtlarda yaşayan, taşlara kazınan izler. Binlerce yıl içinde üç kıtaya destanlarla yayılan benzersiz bir hikaye. Düşmanlığa karşı amansız bir yiğitlik ve cesaretin, sancakların gölgesine yerleşen merhamet ve adaletin temsilcileri. Türkler, Horasan ve
Қажет дейді.
Atın Türkler için önemi o kadar büyüktür ki, Orta Asya bozkır kültürü, atlı bozkır kültürü olarak anılır.
Adı bilinen en büyük bozkır kavmi İskitlerdir. Yani Sakalardır. Mezopotamya'da Sümerliler neyse Bozkır coğrafyasında da İskitleri o şekilde değerlendirebilmek mümkündür. İskitler birçok bozkır adetinin ortaya konulmuş olduğu, bunu ortaya koymuş olan büyük bir topluluktur. Her şeyden önce atın hızı ve demirin vurucu gücü sayesinde e, geniş coğrafyaya yayılmış olan ilk bozkır kavmi İskitlerdir. Bir ayağı Asya'da, bir ayağı Avrupa'da. Yani e, Kuzey Asya, Orta Asya ve Doğu Avrupa'yı içerisine alan e, coğrafyada İskitler görülmektedir. Yani İskitler bilinmese daha sonraki atlı kavimlerin takibi de bu anlamda daha zor olabilecektir. Çünkü coğrafyada en büyük egemen hakim güç, Bozkır İmparatorluğu'nun en büyük ve ilk temsilcileri. Hatta destani kayıtlarda bile E, bu İskit döneminde onların doğudan batıya doğru yayıldıkları, Hazar Denizi'nin batısından güneye doğru indikleri görülüyor.
Arkeolojik kazılarda kurganlardan çıkarılan buluntular içinde at koşun takımları önemli yer tutar.
Археологиялық жаңағы Ботай мәдениетінен
Botay'da bulunan kültür varlıkları, at kültürü beş bin beş yüz altı bin yıl önce Türk halklarının Kazak topraklarında atları evcilleştirdiklerini, binek aracı olarak kullandıklarını bildirir.
табылған жылқы мәдениеті қолға үйретіп, мініске пайдаланып, одан кейін ол жылқы
Evcilleştirilen atlar Botay'dan Altay'a gitmiştir.
барған Ботай
Altay, Argımak adı verilen asil atların yetiştirildiği bir merkez olmuştur.
кереметтей арғымақ
Bunun kanıtı olarak Berel atlarını gösterebiliriz.
болған. Оған дәлел мынау берел жылқылары,
O atların İskit ve Sakalara ait olduğunu ifade edebiliriz.
жылқылары деп атаймыз.
Göçebe sanatının en belirgin özellikleri at koşun takımlarında görülür. Atların bulunduğu kurganlarda çok ince işlenmiş ve çeşitli resimler hak edilmiş toka, püsküllerle süslenmiş eğerler, levhacıklar bulundu. Çöl, orman, tarım bölgeleri, şehirler gibi uygun olmayan yerlerde çok sayıda at yetiştirmek mümkün değildi. Gobi, Taklamakan, Akkum gibi çöl sahaları değil ama çevresindeki geniş düzlükler at yetiştirmek için fazlasıyla elverişliydi. Bu durum, Türklere özellikle savaşlarda büyük üstünlük sağlayacaktı. Atlı birlikler, zor doğa koşullarına sahip geniş coğrafyaların fethini ve denetlenmesini mümkün kılacaktı. Afanasyevo kültür çevresine ait maddi kültür eserleri, Doğu Kazakistan, Batı Moğolistan ve Doğu Türkistan bölgelerinde de yayılmış durumdadır. Dolayısıyla bu geniş bölgenin tamamının uzun bir süre boyunca tek bir kültür çevresi oluşturduğunu ifade etmek yanlış olmaz. Andronovo kültürü, milattan önce on yedinci yüzyıl ile dokuzuncu yüzyıl aralığında Bronz Çağı kültür çevresi olarak gelişti.
Мынау археологиялық қауымдастық
Andronovo kültürüne mensup topluluklar, Batı Sibirya'dan Kazakistan'a ve Ural'a kadar uzanan topraklarda yaşıyorlardı.
бұл Сібірден Қазақстаннан тысқары жерлерді Алып жатты.
Andronovo kültürünün kronolojisi bölgeden bölgeye farklılık gösterdi. Bölgelerin doğal koşullarına ve ekonomik potansiyeline bağlı olarak kültürel, sosyoekonomik süreçler bazen çok yavaş, bazen çok hızlı seyretti. Güney Sibirya ve Tacikistan bölgelerinde Andronovo kültürünün daha uzun süre yaşaması, diğer bölgelerde ise yerini yeni birer aşama oluşturan kültürlere bırakmış olması bununla ilgilidir. Andronovo kültürü doğuda Afanasyevo, güneyde ise Kopet Dağı ve Tanrı Dağları sınırlarına kadar yayıldı. Güney sınırlarında muhtemelen Dravid dillerini konuşan bazı gruplarla da komşuydu. Batı sınırları ise Ural ve İdil, Volga bölgelerine ulaşmış durumdaydı.
Қауымдастардың ішіне бірнеше
Bu toplulukların yaşadıkları bölgelerde çok sayıda kültür çevresi gelişti.
археологиялық мәдениетіне Андронов археолог
Örneğin Andronovo kültürü kendi bünyesinde Petrov, Fyodorov, Alaköl, Sarıgarı, Alekseyev, Kojamberdi, Begazi, Dandıbay, Dongal, Kölbay, Biye ve Yedisu gibi kültürleri dahil etmiştir.
Петров, Федоров, Сары, Алексеев, Қожамберді, одан Бега, Жетісу секілді көп
Bu kültürler birbirlerine çok yakındı ve çok benziyordu.
барлығы,
Ama yine de hepsinin kendine has özellikleri de vardı.
дегенмен олардың өзіндік айырмашылықтары бар.
Andronovlular aynı zamanda madenciler kavmiydi. Bakır ve kalay yatakları vardı. Altay ve Kazakistan dağlarındaki bakır yataklarını yoğun biçimde işlediler. Döküm tekniklerini keşfettiler ve bu yöntemle orak, balta, çapa gibi iş aletleri ve hançer, oluklu ok uçları, geniş temrenli mızraklar gibi silahlar ürettiler. Üretmekle kalmayıp çok uzak coğrafyalara ihracatını yaptılar.
И в настоящее время очень много
Günümüzde Kırgızistan bölgesinde Andronovo kültürüne ait birçok eser bulunmakta.
андроновской культуры. И э, нам
Kuzey Çin bölgesinde de Andronovo kültürüne ait kimi eserlerin bulunmuş olması ilgimizi çekmekte.
на территории Северного Китая.
Andronovo kültürü, Orta Asya kültürleri içinde yayılma alanı en geniş olanıydı. Afanasyevo kültürüyle benzerliğinden dolayı gelişmiş devamı olarak da kabul edildiği olur.
Andronovo kültürü, Güney Sibirya ve Kazakistan'da yerini yavaş yavaş Karasuk kültürüne bıraktı. Hakasya Cumhuriyeti sınırları içindeki Karasuk Nehri kıyılarında bulunan örnek eserler dolayısıyla Karasuk kültürü olarak anılmaya başladı. Güney Sibirya, Kazakistan, milattan önce yaklaşık on üçüncü yüzyılda başlayıp dokuzuncu yüzyıla kadar süren Karasuk kültürünün kuzeyde yani yerli zeminde gelişmiş olduğunu savunanların yanı sıra Orta Asya bozkırlarından ve Doğu Türkistan'dan gelmiş olduğunu savunan bilim insanları da vardır. Bazıları ise Karasuk kültürünün bu iki unsurun sentezi olduğunu öne sürer. Karasuk kültürüne ait maddi kalıntılar arasında hançer, takı, düğme gibi örnekler ve kabzası koç, at, geyik, keçi, kartal kafası biçiminde yapılan bıçaklar yaygındır. Seramik eşyalar özgün ve çeşitlidir. Mezar taşları Hakasya'da özellikle Minusa Ovası'nın her tarafında sık sık görülen devasa taşlar biçimindedir. At, deve, sığır besleyen bu topluluklar yün eğirip dokudular ve keçeden çadır yaptılar. Üzeri çadırla örtülü, dört tekerlekli araba kullandılar. Bütün bu kalıntılar, kazılarda bulunan eşyalar, silahlar, sanat eserleri, kaya resimleri, damgalar, bu çağda yaşayan Türk topluluklarının hareketliliğine, yaşayışlarına ve uygarlıkta ne kadar ileri olduklarına dair izler taşıyor. Kazakistan Yedisu bölgesinde Anrakay Dağları'nda yer alan Kaya Resimleri Kompleksi. iki bin dört yılında UNESCO tarafından Dünya Kültür Mirası listesine alındı. Burası binlerce kaya resminden oluşmaktadır. Çizimler arasında güneş biçimli kafaları olan ilahi varlıklar, topuzlu savaşçılar, evlenen çiftler, doğum yapan kadınlar gibi çeşitli figürler yer alır. Bunun yanı sıra çok sayıda insan ve hayvan grupları, avlanma ve boğaların kurban edilme sahneleri bulunur.
Erken e, dönemde Türk damgalarının kullanılmasının çeşitli amaçları var. Bir, devletlerin sınırlarını belirlemek için kullanılmış. İkincisi, boyların, boyların bir bayrağında işaret anlamında kullanılmış. Mahkemelerde mühür anlamında, e, özel mülkiyet aracı olarak kullanılmış, e, hayvanların üzerinde kullanılmış ve mezar taşlarında kullanılmış. Türk coğrafyasına baktığımızda da Türklerin kullanmış olduğu alfabelerin harflerini biz kaya resimlerinde ve etnografya eserlerinde görüyoruz. Ancak burada şunu e, anlatmakta fayda, e, fayda var. Orhun alfabesi e, bizim bildiğimiz e, ilk Türk alfabesidir. Ancak Orhun alfabesini dikkatlice baktığımızda, dikkatlice okuduğumuzda Orhun alfabesinin çok ileri seviyede bir felsefenin ve bir dilin olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bu kadar ileri bir felsefe ve dilin olduğu yazının daha eski örneklerinde olması gerekir. Yani bu bir tahmin. Ama eğer biz Orhun alfabesinden önce yazılı kayıtlar bulamıyorsak, bilmiyorsak bu Türklerin daha önce alfabe kullanmadığını, yazıların olmadığı anlamına gelmez.
Saymalı Taş. Kırgızistan, Celalabad eyaletinin doğu kısmında yer alan ünlü kaya resimleri kompleksi.
Когда изучили памятники э, на
Burada bulunan eserlerin incelenmesi sonucunda
уже
kaya resimlerinin ana kısmının bronz çağına ve erken demir çağına kadar uzandığı görülmüştür.
установлена основная эпохи бронзы и раннего.
Daha sonra da bunlara ilişkin tahminler doğrulanmıştır.
Затем первые эти мнения были уточнены
Şu an Saymalı Taş'taki en erken resimlerin Eneolit, yani Bakır Çağı eserleri olduğunu biliyoruz.
ранними, ранними рисунками памятники, то есть память, э, наскальные рисунки эпохи энеолита.
Saymalı Taş'ın Kırgız Türkçesinde anlamı nakışlı taş, işlemeli taştır. Orta Asya'nın bazalt kayalıklara çizilmiş en zengin kaya resimleri hazinesi buradadır. Milattan önce üçüncü bin yıldan milattan sonra sekizinci yüzyıla kadarki döneme ait yaklaşık doksan bin resim vardır. Bu zenginliğin eşi benzeri yoktur.
Ну, самым массивным, самым, самым
Saymalı Taş'la ilgili ilginç ve de çok çeşitli konular bulunmaktadır.
имеется в Сайман
Aynı zamanda bizim arkeolojik araştırmalarımızda Koçkor Vadisi'nde bulunan benzersiz resimler de mevcuttur.
такие уникальные в Кочкорской долине в наших археологических Исследованиях.
Çok sayıda figürün yer aldığı kalabalık sahneler, avlanma, göç, yaban hayvanlarının ehlileştirilmesi, ayin dansları ve değişik ilahi varlıkları yansıtır. Burada çizilmiş olan hayvan figürlerinden bir tanesi bile hareketsiz değildir. Koşar, yürür, zıplarlar.